Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü konumuz birim karelerle alan bulma. Bir şeklin düzlemsel bölgede kapladığı yere o şeklin alanı denir. Alan ölçüsü birimi metrekaredir. Santimetre kare bir kenarının uzunluğu bir santimetre olan karenin alanıdır. Bir şeklin alanını şeklin tamamını kaplayan birbirine eş birim karelerin sayısı cinsinden hesaplayabiliriz. Bu şekilde olduğu gibi. Şekli inceleyelim. Şeklin alanını şeklin tamamını kaplayan birbirine eş birim kareleri sayarak buluyoruz. Birim kareli kağıttaki şeklin alanı kaç birim karedir diye soruldu. Burada bu şeklin alanını birim kare cinsinden hesaplayabilmek için sayıyoruz. Tek tek birim kareleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu iki sıra sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Bu şeklin alanı otuz iki birim karedir. Alan eşittir otuz iki birim karedir. Kareli zeminde verilen şeklin alanını hesaplıyoruz. Bu şeklinde alanını hesaplayabilmek için birim kareleri sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi birim kareden oluşmuştur. Bu şeklin alanı yirmi birim karedir. Alan eşittir yirmi birim karedir. Kareli zeminde verilen şeklin alanını birim kareleri sayarak hesaplıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Bu şeklin alanı yirmi dört birim karedir. Şeklin alanını birim kare cinsinden buluyoruz. Şeklin alanını birim kare cinsinden bulabilmek için şeklin kapladığı alanı gösteren kareleri sayıyoruz. Tam kareleri önce sayalım. Tam kare olanları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane tam kare var. Tam birim kare sayısı on bir.
Yarım kareleri sayıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane yarım kare. Yarım kare sayısı dört. dört tane yarım kareyi tam yapabilmek için dördü ikiye böldük. O da eşittir iki. iki tam. iki tam birim kare. on bir tam ve iki tamı topladık. on bir artı iki, o da eşittir on üç. on üç birim kareden oluşmaktadır. Bu şekil on üç birim kareden oluşur. Bu şeklin alanı on üç birim kareden oluşur. Bu şeklin alanını hesaplarken önce tam olan kareleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane tam birim kare var. Şekildeki yarım kareleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yarım kare var. Yarım kare sayısı altı. altı yarım kareyi bütün olarak gösterebilmek için altıyı ikiye böldük. üç tam. üç tam birim kare. Bu şeklin alanını bulabilmek için on altı ile üçü topladık. on altı artı üç, o da eşittir on dokuz birim kare. Bu şeklin alanı on dokuz birim karedir. Kareli kağıtta verilen şeklin alanı kaç birim karedir? İlk olarak tam olan kareleri sayalım. Tam kareler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tam birim kare sayısı eşittir yirmi dört.
Bu şekildeki yarım kareleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yarım kare. Yarım kare sayısı on. on tane yarım kareyi ikiye böldük. Eşittir beş tam birim kare. Bu şeklin alanını bulabilmek için alan eşittir yirmi dört tam birim kare artı beş. O da eşittir yirmi dokuz birim kare. Yukarıdaki şekil yandaki boyalı bölgelerden kaç tanesi ile kaplanır? Bu şeklin alanını birim kare cinsinden hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz birim kare. Bu şeklin alanı on sekiz birim kare. Bu boyalı şeklin alanı da iki birim kare. Alanı on sekiz birim kare olan şeklin alanını boyalı bölgelerden kaç tanesi ile kaplayacağımızı bulabilmek için on sekizi ikiye böldük. on sekizin içinde iki, dokuz defa. Alanı on sekiz birim kare olan bu şekli dokuz tanesi ile kaplarız. Cevabımız dokuz tane. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle birim karelerle alan bulma konusunu işledik. Sorular çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.